Arkadaşlar Free Fire Max'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine her zaman olduğu gibi çok efsane bir Free Fire Max videosuyla karşınızdayım abi. Yanımda da Arz Bey var. Arz Bey yalnız kanka bak aşağıda iki tane adam var. Onları direkt devirmemiz lazım kanka.
Aynen. Pompalı çıksa mesela ikisini de alırım sen.
Oğlum bu ne lan? Aha vallahi Thompson buldum lan bir tane.
Ha iyi iyi abi iyi.
Reis Thompson iyi midir? Ne diyorsun?
İyi abi bayağı çok iyi tarı.
Oğlum çok salak bir yer atladım. Aha sen ne yapıyorsun burada? Bak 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 adamı düşürmüş oraya pusuyor psikopat. Kardeşim sen de düştüğüne utanmıyor musun? <laughs> Yalnız oğlum adam çok tatlı öldü.
<laughs>
Allah burada bir tane daha adam var. UMP hacı UMP çek. Ya kardeşim biraz sakin ol ya.
Geliyor abi yanına.
Kanka acil gel acil gel. Adam şey oldu bak çalı oldu. Adam çalı oldu oğlum, adam çalıda lan. Lan adam çalı olmuş, Allah devrildim. Kanka tamam önümde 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 bak çalının arkasında.
Gördüm.
Çalıyla gidiyor adam, çalıyla gidiyor.
Vuramıyor ki çaldı da ya.
Çalı oldu lan, çalı çalı bak önümde önümde önümde, kaldırma beni oğlum arkada. Heh adamsın adamsın kanka. Adam geliyor mu bak sen. Ben hemen şöyle bir can tazeleyeceğim.
Geliyor geliyor. Geldi geldi.
Ben bir şey yapamam oğlum, benim canım yok. Çalı adam. Oğlum çalı adam öldürürsün, dal lan şuna. Alırsın kanka. Lan adam <laughs> dibinde, gel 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 kaldır beni çabuk.
Of, çok iyi kafaydı ama o.
Oğlum bir sürü adam var daha burada.
Para.
Acil can basmam lazım. Orada iki kişi aldım da gençler son anda şey yaptı Keko ya. Öldürdü beni. Ben şöyle gücü basayım, gel sana da basayım. Kanka bana acil mermi ver.
O iyi can dolduruyor.
Adam yukarıda geldi geldi tepede. Kardeşim nereye geliyorsun? Gel bakayım gel. Senin arkadaşın değil mi?
Baydım abi.
Aha bir tane daha. Bir tane daha var burada, bir tane daha. Kanka sen onu dal, sen onu dal. Yalnız oğlum mermim bitti, mermim bitti. Ben bir gireceğim. Gireceğim. Allah tek vurdu. Yemin ediyorum tek vurdu. Orada kanka alırsın. Alırsın lan. Önüne bir tane şey koyabiliyor mu?
Canı bir.
Helal ki.
Aldım abi aldım.
Lan düşüyorum koş. <laughs> Ya gençler böyle adamların üstünde hayvan gibi rushlıyorum ya, o yüzden kaybediyoruz. Hocam bana acil şey atman lazım. Kit kit kit. Kitim yok. Vallahi gene düşersem var ya.
Bir tane var abi bende.
Yemin ediyorum düşme rekoru kırarım bak. Ağaç kakanı alırız hacı.
Attım abi.
Gönderdim mi lan hani? Neyse bana geldi herhalde.
Attım attım.
Şöyle gençler hızlı bir şekilde basak.
İki tane de soluk cihazı var. Bunu da atayım. Bu da can dolduruyor.
Kanka bunu adamlar almış mı? Almış.
Tamam.
Dur şunu hemen şöyle basalım abi.
Bana SMG mermisi lazım. Sıfır. Full UMP'nin.
Oo parafal. Parafali ben sevmiyorum ya.
Para falan güzel.
Şunu basayım. Sende var mı Can? Gel sana da basayım.
Ben de full yapacağım. Ama bayağı iyi dolduruyor.
Tamam oğlum ben de bayağı hızlı doldu lan Can. Direkt doldu hatta. Şunu da alalım abi buradan. Hacı yalnız şaka maka burayı iyi temizledik ha. Burada bir iki tane daha takım olabilir. Biz gene dikkatli olalım.
Aynen abi.
Sağa sola bakak. Yalnız oğlum vallahi herkes niye benim üstüme saldırdı lan öyle. Şuradan da mantar alalım gençler. Hızlı bir şekilde şimdi mekana gideceğiz. Oradan kendimize böyle bir yelek falan almamız lazım. Gerçekten yolda giderken bizi öldürürlerse sıkıntı büyük hacı. Oğlum şurada yelek yükseltme şeyi var la. Oraya doğru bir gitsem mi abi? Poçinok'ta şey var mıydı? Ana zaten oraya gidiyormuşuz oğlum.
Ne abi?
Tamam doğru. Ben buradan hem yelek yükseltmesi yapacağım hem de şey.
Sepet var abi.
Oğlum çantayı da buldum lan. Çanta da varmış burada.
Aynen abi.
Gençler şöyle güzel bir şekilde alalım çantayı da. Oo. Yalnız kanka sen şu yükseltmeyi elleme be. Ben gidip kendime şey alacağım. Oğlum adamı canlandırıyorlar lan galiba.
Yok abi zaten bende zırh yok.
Öyle mi?
Aynen abi.
Solda adamı mı canlandırıyorlar?
Aynen abi canlandırıyor. Gel gidelim öldürek.
Basalım basalım, gel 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 gel. Ya şerefsiz canlandırdı galiba lan. Vallahi canlandırdı.
Canlandırsın abi bir şey olmaz. Canlandıran öldürürüz.
Kanka ben gidip şey alacağım önce ya. Alışveriş mekanından acilen üstümü fullemem lazım benim. Lan oğlum adam sıktı. Kanka adam burada bir yerde. Adam burada bir yerde. Acil gel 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 gel.
Burada da var abi. Geliyorum yanına.
Adam burada anasını satayım ya. O iş şerefsiz nereden sıktı lan? Babacım bir alışveriş yapacaktık ya. Hemen buldu tabii, üstüm boş.
Geldim. Haydi.
Lan arabanın orada galiba. Oraya doğru bak şeyi bomba atıyorlar.
Gel abi şuradan çantadan al direkt. Ay işte sepetten. Çantayı al.
Ben şuradan hemen alacağım. Sen beni koru.
Aa yanımda yanımda.
Allah orada.
Canı bir canı bir canı bir. Kafa da çektim onu.
Oğlum ölmedi lan.
Ben beni duvara sıkıştırdı ya.
Hadi patla.
Can aşırı az.
Patlamadı anasını satayım ya. Manyak.
Abi kit bas kit.
Kanka adam geliyor. Kit basacağım zaten.
Abi orada jetona beni canlandır. Jetonla da canlandırılır.
Dur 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 dur.
Dur bekle abi öleyim.
Kanka şunu da bastım. Nerede adam?
Burada abi. Bekle abi ben öleyim öyle canlandır. Şimdi canlandır abi sepetini.
Sen ölmedin mi? Tamam gel hemen. Gel kanka. Hızlı bir şekilde benim şey almam lazım.
En kısa ömür süresi.
Şunu al. Şunu da al. Muhafız da al. Bir tane de 4x'e ihtiyacım var.
Abi ben ayrı eve atlıyorum oradan loot alıp geleceğim yanına.
Tamam öyle yap kanka. Oğlum adamı gördüm ya.
O drop düştü.
Dur vuracağım ben bunu.
Adamın üstündeki yere drop düştü. Ben tam oraya atladım.
Adam şu an var ya tam önümde. Yalnız abi elimde pompalı olsa var ya mük olurdu.
Aynen.
Kaçıyor bak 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 kaçıyor.
Adamın tam... Oo CVD çıktı.
Kaçıyor. Kanka adam senin oraya doğru geliyor. Adam tam üstünde. Adam arkandan geliyor arkandan. Ben rushlıyorum adama ya. Elimde şeyle yalnız ağaç kakanla rushlıyorum lan adama. Nasıl bir psikopatsam. Nerede adam? Aha gördüm. Arabayla geldi. La oğlum öl lan. Hayvan gibi de vurdum ya. Kanka adam arabayla geldi. Arkada.
Bende cam da yok.
Oğlum şunun da ölmesi lazım artık.
Ben burada kaldım. Dur şuraya bir drone atayım.
Ben içeri girdim. Adam burada.
Adamları göreyim. Bir kit yok mu burada be?
Adam içeride içeride evde.
Geliyorum abi geliyorum.
Tam alttaki evde bak.
Tabii.
Karşımdaki evde. Oğlum arkada da adamlar var ya.
Oy, kafa attım. Yemin ediyorum adama kafa attım.
Of.
Bir dakika, adamı toplamam lazım. Ben de var ya taramalı silah milah hiçbir şey yok aga. Oy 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 oy, adamda neler neler var. Kanka acil buraya gel, acil buraya gel.
Koştum geldim geldim.
Hayvan gibi silahları var adamın. Sen bunları topla ufaktan.
Abi kit varsa atar mısın? Kitim kalmadı hiç.
Gel buraya, atacağım sana kit. Al şu iki tane kiti.
Abi SVD var alsana. Güzel silah bayağı.
SVD'yi sen al kanka. SVD'yi ben şu an şey yapamıyorum. Ağaç kakan var ya bende.
Bende var o zaman. Ağaç kakanla mı?
Çıkalım mı buradan? Gel çıkak bakayım.
Abi kit var mı?
Attım ya oğlum, iki tane kit gelmedi mi? Adam. Kanka adam. La öleceğim.
Nerede abi?
Şurada tam önümde. Şu önümüzdeki evde. Sen şu iki tane kiti al.
Tam alamıyorum. Bekle abi, yer yok. Ha şimdi var.
Al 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 al, çabuk çabuk çabuk. Adam şu evin içinde.
Şu grili olan mı?
Rushlayalım mı eve? La önümüzdeki ha, burada burada. Gel giriyorum ben.
Tamam geliyorum.
Canı da bayağı azdı.
Ben oraya bir bomba atayım. Üste.
Bomba deneme kanka, gel gel direkt giriyoruz adama.
Attım bombayı.
Buradan kaçtı mı acaba lan bu?
Kaçmış herhalde.
Yo yo, buradan kaçtı galiba. Ben şu tamir kitini basmam lazım. Tamam güzel. Nereye gitti lan psikopat? Az önce buradaydı ha. Aha gördüm.
Aa,
Burada burada önümüzde. Lan. Gel gel, cam basıyorum gel. Rushlayak. Bu şerefsiz sabahtan beri bak bizi rahatsız ediyor.
ben
Lan hayır. Tamam güzel. Adama pompeke yargıke yaptım kardeşim. Oy fena da buz varmış. Kanka gel şurada hemen benim cam basmam lazım. Yalnız oğlum bende son bir tane kit kalmış la. Ben dalıyorum abi şuraya. Ora değil oğlum, burada ya.
Ha tamam. Ben de burada da adam var abi. Ben bundakine dalanıyorum.
Aha lan buradaki adam düşmüş. Oy oy oy, 4 seviye kask falan. Kanka gördüm adamı. Allah bana sıkıyor. Lan şey yok mu abi? Buz yok mu? Bir tane var buz. Lan arkada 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 arkada. Allah belanı ya. Arkadan vurdu şerefsiz ya.
Burada iki takım var.
Hadi alırsın.
Bir takım
Lan oğlum arkada da adam var. Arkanda arkanda arkanda. Arkandan sıkacak. Sen gene buzla buzlu orayı. Allah belanızı versin ya.
arkamdan sıktı o ya.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten efsane bir şekilde oynadık. <laughs> Yalnız adamlar harbiden sağlı sollu bizi araya aldı. Bu sefer de 3. olduk abi. Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.